Ve bereket İstanbul'a geldi sevgili seyircilerimiz. Gerçekten harika bir nimet. İnsanoğlu bulduğu zaman bu nimeti anlayamaz. Bulamadığı zaman da ah gelse, kar gelse, yağmur yağsa arar dururuz işte ondan sonra. Şu hakikaten büyük bir nimet ama anlamamız ne zaman ki elimizden gidiyor ondan sonra anlıyoruz bunu. Gerçekten çok güzel bir kar yağışı. Şu an Gaziosmanpaşa Karadeniz Mahallesi'ndeyiz. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir manzara var. En azından yoldan yürüme imkanımız da doğuyor. Araba yok. Bakın sevgili seyircilerimiz, görüyorsunuz işte. Hani diyordu ya Elazığlı bir abimiz, anlatmaya gerek yok görüyorsunuz diyordu. İşte biz de aynı onun gibi anlatmaya gerek yok aslında. Boş konuşuyoruz ve konuşmayı kesiyorum. Sabah saat yedi otuz civarı. Evet sevgili seyircilerimiz, bu kadar ee, çekim yeter şu anlık. İyi seyirler diliyoruz. Bol bereketler.